Fatih'in cesur fikrinin kabul edilmesiyle toplantı salonunda oluşan hava bir süre boyunca gurur ve şaşkınlık arasında gidip geldi. Genç adam masadan başını kaldırdığında bakışlarında bir zafer parıltısı vardı. Çünkü yıllardır kendini kanıtlamak için çabalıyor. Amcasının gölgesinde kalmadan kendi adını duyurmanın hayalini kuruyordu. Ancak Ömer'in ağır bakışları bu zaferin kolay hazmedilmeyeceğini haber veriyordu. Nitekim Ömer toplantı bitiminde ayağa kalkarak işlerin artık tamamen kendi kontrolünde olduğunu ilan etmiş, Fatih'in fikrini desteklediğini, fakat bundan böyle tüm sürecin onun gözetiminde yürüyeceğini açıkça vurgulamıştı. Bu sözler Fatih'in kalbine bir diken gibi saplanmış, zaferinin tadını yarıda bırakmıştı. Fakat genç adam susmayı tercih etmişti. Çünkü doğru zamanın gelmediğini biliyordu. Asil ise masadaki herkese kısa bir tebessüm göndererek toplantıyı sonlandırmış. Ardından Ömer ve Fatih'e yaklaşarak yatırım kararını yinelemişti. Aslında bu kararın ardında daha büyük planlar vardı ama kimse bunun farkında değildi. Özellikle de Fatih, Asil'in desteğini saf bir güven işareti olarak görüyordu. Oysa Asil, adım adım şirketin kalbine sızmayı planlıyordu. Toplantı sonrasında koridorlarda yankılanan ayak sesleri, gerginliğin sessiz tanıkları gibiydi. Çalışanlar fısıltılarla genç patronun vizyonundan bahsediyor. Bir yandan da Ömer'in eski otoritesine dönüp dönmeyeceğini merak ediyorlardı. Şirketin büyük camlarından süzülen ışıklar bu kırılgan dengeyi adeta sahneye taşıyor. Herkes yeni bir dönemin başladığını hissediyordu. Fakat bu dönemin kimin lehine sonuçlanacağı belirsizdi. Fatih odasına çekildiğinde masasının üzerine bıraktığı dosyalara baktı. İçindeki heyecan ve huzursuzluk birbirine karışıyordu. Çünkü büyük bir fırsat yakalamıştı. Ama aynı zamanda amcasıyla karşı karşıya gelmenin ağır baskısını da omuzlarında hissediyordu. Ömer ise kendi odasında derin düşüncelere dalmış, yeğeninin cesur çıkışlarını değerlendiriyordu. Onun içinde bir gurur da vardı aslında çünkü Fatih artık çocuk değildi. Şirketi taşıyabilecek kadar güçlü bir adam olmuştu. Ama diğer yandan kontrolü elden bırakma korkusu ağır basıyor, yıllarca emek verdiği imparatorluğu başkasının ellerine bırakmaya hazır olmadığını ona fısıldıyordu. Asil ise ofisinden dışarı bakarak içten içe gülümsüyordu. Çünkü hem Fatih'i hem Ömer'i aynı anda etkilemeyi başarmış, kendi planı için ilk adımı atmıştı. Ertesi gün şirketin çeşitli departmanlarında toplantılar yapıldı. Mega Yat projesi için ön hazırlıklar başladı. Mimarlarla, tasarımcılarla ve pazarlama ekibiyle görüşmeler yapıldı. Fatih her detayı titizlikle takip ediyor, notlar alıyor, sorular soruyordu. Bu da çalışanların gözünde onun gerçek bir lider gibi görünmesini sağlıyordu.
Ömer ise bu süreçte daha çok gözlemci gibi davranıyor, bazı anlarda müdahale etse de genel olarak yeğeninin kontrolü ele alışını izliyordu. Fakat bu durum onun gururunu daha da zedeliyordu. Çünkü şirketin geleceği için duyduğu endişe aslında otoritesini kaybetme korkusunun bir yansımasıydı. Günler ilerledikçe proje şekillenmeye başladı. İlk taslaklar masalara konuldu. Lüksün ve zarafetin birleştiği yeni otel konsepti herkesi etkilemişti. Basın da bu fikri öğrenmiş ve manşetlerde "Genç mirasçıdan cesur hamle" başlıkları atılmaya başlanmıştı. Bu haberler Fatih'i bir anda gündeme taşıdı. Televizyon kanalları onu konuşuyor, ekonomi dergileri vizyoner genç patronu kapaklarına hazırlıyordu. Tüm bunlar Ömer'in canını daha da sıkıyor. Çünkü yıllarca kendisi manşetlerde yer almışken şimdi herkes Fatih'ten bahsediyordu. Asil ise bu durumdan memnundu çünkü planının ilk adımı tam da istediği gibi ilerliyordu. Fatih'in popülerliği artacak, Ömer'in otoritesi sarsılacak ve sonunda aralarındaki çatlak büyüyecekti. İlerleyen günlerde ilk yatırım toplantısı düzenlendi. Yatırımcılar salonda toplanmıştı. Fatih sahneye çıkıp projenin detaylarını anlattı. Görseller eşliğinde yaptığı sunum salondaki herkesi büyüledi. Alkışlar arasında gururla amcasına baktı. Ömer ise alkışlayan kalabalığın arasında donuk bir yüz ifadesiyle oturuyordu. Gururu kırılmıştı ama yine de yeğeninin başarısını inkar edemiyordu. Toplantıdan sonra kulislerde Fatih'in liderliği konuşulmaya başlandı. Bazı yöneticiler onun cesaretini överken, bazıları bu çıkışların şirkete zarar vereceğini iddia ediyordu. İşte tam bu bölünme, şirketin geleceğinde büyük bir fırtınanın habercisiydi. Ömer ve Fatih arasındaki rekabet giderek daha görünür hale geliyor. Asil'in gölgesi ise sessizce büyüyordu. Fatih'in projesi oy çokluğuyla kabul edilmiş, salonda yükselen alkışların ardından toplantı sona ermişti. Ama salonda dağılan insanların ardında kalan ağır hava aslında şirket içinde yeni bir fırtınanın ayak seslerini taşıyordu. Çünkü Ömer, her ne kadar yeğeninin parlak fikrine içten içe hayranlık duysa da, otoritesinin gölgelendiğini hissetmiş, bu durum onun hem iş hayatındaki hem de aile içindeki tavırlarını belirleyecek yeni bir kırılma noktasına dönüşmüştü. Fatih ise alkışların arasında yalnızca bir proje değil, aynı zamanda kendi özgüveninin, vizyonunun ve şirket içindeki varlığının kabul gördüğünü düşünerek gözlerinde parlayan bir ışıkla salondan çıkarken artık kendisini sadece bir yönetici adayı değil, gerçek bir lider olarak görmeye başlamıştı.
Fakat asıl oyun daha yeni başlıyordu çünkü Asil'in alkışlarla süslenmiş desteğinin ardında bambaşka planlar vardı. O her zamanki gibi soğukkanlı bir gülümsemeyle elini uzatıp Fatih'i tebrik ederken gözlerinin derininde sakladığı hesaplar yalnızca kendi çıkarlarını büyütmeye yönelikti ve o bu projeyi kullanarak hem şirketin geleceğini yönlendirmek hem de Ömer ile Fatih arasındaki çatlağı derinleştirmek istiyordu. Ömer koridorda ağır adımlarla yürürken yanına gelen Aslı Hanım'a yorgun bir tebessümle "Artık buradayım, merak etme" dese de içinde bir huzursuzluk vardı. Çünkü bu genç adamın, yani yeğeninin, günden güne büyüyen cesareti ve aldığı alkışlar onun yıllardır kurduğu düzeni tehdit etmeye başlamıştı. Fatih ise odasına çekilip pencereden dışarı bakarken bir yandan da kafasında geleceğe dair hayaller kuruyor. Megayat otellerin nasıl bir vizyon yaratacağını gözünde canlandırıyor, sahil şehirlerinde markanın prestijini nasıl yükselteceğini hesaplıyor, uluslararası basında çıkacak haberleri düşünüyordu. Ama aynı anda kalbinin bir köşesinde amcasının gölgesinin ağırlığını da hissediyor, onun onayını almak istese de aslında artık kendi yolunu çizmeye mecbur olduğunun farkına varıyordu. Ertesi gün hazırlıklar başladı, finans ekipleri projeyi rakamlara dökmek için yoğun mesailer harcarken, pazarlama departmanı yeni bir marka kimliği üzerinde çalışıyor, mühendisler ise mega yatların nasıl butik otellere dönüştürülebileceğini teknik açıdan tartışıyordu. Fakat tüm bu heyecanın ortasında Ömer sık sık toplantı odasına girip çıkan bir gölge gibiydi. Sözde tecrübeli bakışlarıyla her ayrıntıyı kontrol ediyor ama gerçekte bu kontrol çabası Fatih'in hızla yükselen etkisini sınırlama isteğinden doğuyordu. Asil ise masanın diğer ucunda oturup herkese sakin tavırlarla destek veriyor gibi görünse de gizlice kendi adamlarını devreye sokuyor. Yeni yatırım için sunulacak belgelerin arasına kendi şartlarını yavaş yavaş yerleştiriyor. Fatih'in her vizyoner cümlesi onun için bir fırsata dönüşüyor. Çünkü genç adamın heyecanı bazen dikkatini dağıtıyor. Asil'in küçük hamlelerini fark etmesini zorlaştırıyordu. İşte bu noktada amca ile yeğen arasındaki çatışma giderek görünür hale geliyor. Her toplantı, her konuşma bir satranç hamlesine dönüşüyordu. Akşam olduğunda şirket binasının ışıkları hala yanıyor. Fatih bilgisayarının başında yeni raporları inceliyor. Ömer ise kendi odasında ağır ağır sigarasını yakıp tavanı seyrederken geçmişte verdiği kararları düşünüyor. Bir yandan da "Bu çocuk bana meydan okumaya başlıyor" diyerek içten içe öfkesini büyütüyordu. Asil ise çoktan lüks arabasına binmiş, telefonla gizemli bir isimle konuşuyor. "Merak etme, Proje yakında benim istediğim noktaya gelecek. Fatih'i de yanımda tutmayı başaracağım," diyerek gülümseyip geceye karışıyordu. Ertesi gün Fatih basınla yapılacak tanıtım için hazırlanırken heyecanlıydı. Gözlerinde umut dolu bir parıltı vardı çünkü bu proje onun ismini sadece şirket içinde değil, sektör genelinde duyuracaktı. Ama basın toplantısında sorulan bazı zor sorular, özellikle de finansal risklere dair şüpheler, onun terlemesine sebep oldu. Tam o sırada Asil sahneye çıkıp Fatih'in sözlerini ustaca toparladı. Basını etkileyen sakinliği ve karizmasıyla destek veriyor gibi görünse de aslında Fatih'in bir adım önüne geçiyordu. Ömer bu tabloyu izlerken hem gurur hem de kıskançlık karışımı bir duygu yaşıyor. Yeğeninin vizyonuna hayran kalıyor ama aynı zamanda bu genç adamın hızla kendisini gölgede bırakma ihtimalini gördükçe daha da huzursuz oluyordu. İşte tam da bu anda aile içindeki bağlar kırılmaya başladı çünkü Ömer evde bile sertleşmeye, Fatih'e sürekli nasihatler verip onun kararlarını küçümsemeye başladı. Fatih ise artık çocuk olmadığını göstermek için amcasına karşı daha dik duruyor ama her dik duruş ilişkilerini biraz daha gergin hale getiriyordu. Şirketin koridorlarında dolaşan çalışanlar bile bu gerilimi hissediyor, kimin tarafında olacaklarını bilemez halde sessizce izliyorlardı. Bazıları Fatih'in gençliğini ve enerjisini desteklerken, bazı